Kavanozların sterilizasyonu önemli demiştim. O yüzden kaynar su gelinceye kadar musluktan bekliyorum. Bir leğenin içine sıcak suyu doldurur. Reçelleri koyacağım kavanozları da sıcak suda iki üç dakika bekletiyorum. Zaten sterilizasyon olduğunu kavanozların camlarına elini değdiremiyorsun. Çok sıcak oluyor. O zaman da steril olmuş deyip ben alıyorum. İçini ters çevirip biraz bekletiyorum. Suyunu akıttıktan sonra da reçelleri dolduruyorum. iki dakika oldu. Reçelimi koyacağım kavanozu çıkartıyorum. Çok sıcak. Evet. Bunu daha reçeli doldurmayacağım için bekliyorum. Kapakları da içine koyuyorum. Yeni dolduracağım diğer reçel kavanozunu sıcak suya bırakıyorum. Tane tane pişirdiğim incirleri de kavanozlara steril ettikten sonra dolduruyorum. Şerbetini ben ayrı yerde de yapıyorum. İçini çünkü olduğu gibi reçelin suyuyla doldurmak istiyorum. Böylelikle hem susuz kalmıyor hem de küflenme olmuyor. Evet. Kapağını da alıyorum. Kuruluyorum. Ve sıkıyorum. Soğumaya bırakıyorum.